Popüler turistik şehri Cape Town'da bulunan Table Mountain, Masa Dağı, ismini tepe yüzeyinin dümdüz olmasından alıyor. Cape Town bayrağında da yer alan Table Mountain, kentin en çok ziyaretçi ağırlayan noktalarından. Yürüyüş parkurları ve Cableway ismiyle anılan teleferik sistemi dağın tepe noktasına çıkmak için alternatifler arasında. Masa Dağı'nın en yüksek noktası 1,086 metre. Dağ yüzeyinin yıl boyunca bulutlu görüntüsü ve muhteşem okyanus manzarası buraya gitmek için başlıca sebeplerden. Cape Town'a gelip de doğa harikası Masa Dağı'nı ziyaret etmeden dönmek mümkün değil. Zirveye ister tırmanarak, isterse teleferik kullanılarak ulaşılabiliyor. Şehrin sembolü olan dağ, Cape Town'da en çok ziyaret edilen noktalardan biri. İngilizce'de masa anlamına gelen table kelimesi ile anılan dağın orijinal ismi yerel dilde denizdeki dağ anlamına gelen Hoerikwaggo. Dağ Nguniler içinse güneyin koruyucusu anlamına gelen Umlindiwengizimu ismini taşıyor. Yaratıcı olan Kamata tarafından tüm Afrika'yı koruması için buraya koyulduğuna inanılıyor. Masa Dağı, tam 260 milyon yıl yaşında. 40 milyon yaşındaki Himalayalar ile kıyaslandığında Himalayalar ufak bir çocuk gibi kalıyor. Alpler ise 32 milyon yıllık yaşıyla daha da küçük. Table Dağı ve Cape Yarımadası, 1460 tanesi sadece dağda olmak üzere toplam 8200 farklı bitki türüne ev sahipliği yapıyor.